Herkese merhaba. New Health Media'nın YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün New Health Media'nın videographer'ı Semih bizlerle birlikte. Semih'e güzel sorular hazırladık. Bakalım kendisi bu sorulara nasıl yanıtlar verecek. Sözü Semih'e bırakıyorum. Hoş geldin Semih.
Merhaba.
Nasılsın?
Teşekkür ederim sen.
Ben de iyiyim. İçeriğimize dahil olduğun için çok teşekkür ederim öncelikle.
Ne demek, ben teşekkür ederim dahil ettiğiniz için.
Dilersen sorularımıza başlayabiliriz.
Tabii ki.
Sağlık sektöründe video çekmenin diğer sektörlere göre farklılıkları nedir?
Sağlık sektörünün diğer sektörlerden en büyük farkı aynı anda hem ürün hem hizmet sattığımız veya sadece hizmet sattığımız olduğu için sadece bir ürünle aynı olmuyor. Bir ürünün çok fazla açıdan videosu, efektlerle veya bir anlatımla ürün anlatılabilir ama hizmeti paylaşırken izleyici tarafı, yani hedef kitlesi öncelikle bu hizmet hakkındaki karşısında olacak insanın bilgisini daha çok merak ettiği için daha fazla bilgi aktarımı gerçekleştirildiği ve işin uzmanlığı aktarıldığı için diğer sektörlerde dediğim gibi üründen daha çok hizmet odaklı gittiğimiz için diğer sektörlere göre dediğim gibi hizmet de içerisinde barındırdığı için, daha doğrusu sadece hizmet değil ürün ve hizmeti de aynı anda içerisinde barındırdığı için ve insanların çok fazla kendinde değiştirmek istedikleri şeylere ve biraz daha psikolojik durumlarda da devreye giren bir sektör olduğumuz için diğerlerinden çok fazla artıları videonun var sağlık sektöründe.
Teşekkür ederim. Bir doktorla ya da hastayla çekim yaparken en çok dikkat ettiğin şeyler ne oluyor?
Yani şöyle, öncelikle hastayla çekim yaparken hasta doğal olarak neyi aktarması gerektiğini bilmediğinden dolayı çok fazla yönlendirme yapmamız gerekiyor. Çok fazla destek olmamız ve telkin etmemiz gerekiyor. Çünkü konu sağlık olduğu zaman herkes ister istemez biraz çekimser olabiliyor veya paylaşmayı evet istiyor ama nasıl paylaşacağını bilmiyor. Bu konuda daha önceki tecrübelerimizde ve hastayı dediğim gibi telkin ederek destek oluyor. Ama şimdi doktorlarda şöyle bir durum var. Doktorlar doğal olarak bu işin uzmanları. Özellikle bizim çalıştığımız doktorlar gerçekten bu işin uzmanları. Ve bu doktora evet ne anlatacağını ben yönlendiremem.
Hı hı.
Ama ben bu işteki yine tecrübelerimizden kaynaklı karşı tarafın bu doktordan, yani hocamızdan ne beklediğini bildiğimden dolayı bazen konunun içerisinden yönlendirmeler yaparak destek oluyorum.
Peki sana şunu da sormak istiyorum. Aslında bazı doktorlar kamera önüne çıkmaktan çekiniyor ve bu videolarını paylaşmak istemiyorlar. Bu doğrultuda doktorların aslında video çekmesinin ve o videoların sosyal medyadaki önemini biraz bize anlatabilir misin?
Yani şöyle, evet maalesef böyle istekleri olan hocalarımız var. Hak veriyorum. Ben de çok fazla kameranın karşısını sevmiyorum ama Şu anda içinde bulunduğumuz düzende, şu anda içinde bulunduğumuz sağlık sektöründe hastaya erişmek için ve etkileşim yakalamak için evet hocalarımızın kamera karşısına geçmesi, hatta yeri geldiğinde sadece benim değil, kendini de kendini çekmesi, yeri gelince asistanından anlık bir çekim aldırması çok fazla gerekiyor. Çünkü artık alacağı tedaviden çok hasta doktorun da kendisinden bir güven alıp kendisinin ne kadar bildiğini izleyip ona göre gelmek istiyor. Bunun da en büyük artısı bir güven. Çünkü şimdi yaptığı işi anlatabiliyor ve ne yapacağını da bana tam aktarabiliyorsa diyor hasta, evet ben bu doktoru tercih edebilirim.
Hı.
Bunu da sosyal medyada olduğu için evet maalesef ki hocalarımız <laughs> bu konuda biraz kendini zorlayıp kamera karşısına dediğim gibi ya benle ya asistanıyla ya da kendisi.
Hı.
Ama bir şekilde hastayla birebir doktorun sosyal medya üzerinde bir etkileşim olması gerekiyor.
Kesinlikle. Sence sağlık içeriklerinde insanlar hangi video içeriklerine daha çok güveniyor?
Şimdi sağlık dediğimiz zaman işin içine biraz daha psikolojik durumlar girdiğinden dolayı bu ihtiyaç veya istek olsun, estetik veya tamamen cerrahi sağlık durumu olsun hiçbir şekilde fark etmiyor. Sonuçta insanlar kendini iyi hissetmek için bu yola başvuruyorlar.
Hı hı.
Burada evet çeşitli animasyonlarla veya ameliyat öncesi sonrası fotoğrafları, videoları olsun veya ameliyat sırasına kadar çekim yaptığımız oluyor. Ama en çok etkileşim alan işlemin doktorun yani hocalarımızın ağzından birebir aslında iletişimle bunu videoya dönüştürerek hastaya sunum yapmak.
Hı hı.
Yani doktor kameranın karşısına geçip yapacağı işlemi bizzat hasta karşısındaymış gibi anlattığı zaman çok fazla artısı oluyor.
Peki video hakkında konuşurken şey de sormak istiyorum. Biliyorsun yasal süreçler var. Videolarda kanın gözükmemesi, iğnenin çok fazla gözükmemesi.
Evet.
Bu tarzda çekimler yaparken bir ameliyat ortamında ya da işlemle ilgili bir çekim gerçekleştirirken bu durumlar sizi zorluyor mu çekim esnasında?
Bu durumlar evet yani zorladı şöyle durumlar oluyor. Hocalarımızın isteği işlemin detaylarını görmek oluyor.
Hı hı.
Ama aslına bakarsanız hasta ameliyattaki detayı istemiyor. Hasta doktorun ameliyattaki sanatını, zanaatını görmek istediği için biz daha çok işlemden, ameliyattaki işlemden dolayı malum yasaklardan dolayı ve bu arada şöyle bir durum var. Hastadan izin alınma durumundan bahsediyoruz zaten. Hastadan izin alınmadığında böyle bir şey mümkün olmuyor.
Evet.
Ama biz yine de daha çok hocamızı çekmeyi, çünkü dediğim gibi güveni hocamız sağlıyor. Biz sadece hocanın bilgisini ve hastaya aktarması gereken güvenin aracısıyız. Dediğim gibi o yüzden hastalar herhangi bir iğneyi görmek zaten istemiyor.
Hı hı.
Ayrıca bu onu da geri çekeceği için bunları biz tavsiye etmiyoruz. Evet böyle içerikler çekiyor muyuz? Çekiyoruz ama biraz da mesela şimdi bu içeriği Instagram içeriği değil. Bu daha çok TikTok içeriği olduğu için TikTok'tan Kendini sergilemek isteyen, sunmak isteyen, işlemlerini sunmak isteyen hocalarımız için çekimler yapıyoruz. Ama zorlamıyor.
<laughs> Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sence bir sağlık videosunu izlenilebilir kılan duygu mu yoksa bilgi mi?
Ben öncelikle buna şöyle bir yorumu katmak istiyorum. Biz sağlık videolarını izlenebilir kılmayı amaçlamıyoruz. Biz sağlık videolarını izlenebilir kılmayı amaçlamıyoruz. Biz bir iletişim içerisine girebilmek için, yani doktor ve hastanın arasındaki bağ kurabilmek için sağlık videoları üretiyoruz. Bunların içerisinde olması gereken duygular tabii ki de var. Öncelikle güven. Çünkü sağlık söz konusu olduğunda tabii ki de her şeyin içinde güven gerekiyor. Ama sağlık söz konusu olduğunda kesinlikle güven dahil edilmeli. Ama bu güveni kazanmak için zaten doktorun tecrübesi ve bilgisi güveni kazandıran şey. Yani o yüzden evet bilgi ama evet duygu.
Teşekkür ederim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.